Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Aşk hayatınızla ilgili, özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili bir açılım yapacağız sevgili boğalar. Hemen şöyle bir karıştıralım. Boğa burçları. Büyük arkana şeytan. Yani şimdi öyle bir ortada bir aşk durumu var ki sevgili boğalar. Kendini böyle bir sanki zincirlenmiş, bir batağa saplanmış. Yani sanki böyle atıyorum hem sana biliyorsun ki çok fayda sağlamıyor ama hem de ya da en azından şu ana kadar bir esprisini görmedin, e, numarasını görmedin ama bir yandan da kafadan çıkaramıyorsun. İşte atıyorum ne başlıyor ne bitiyor, e, ne unutabiliyorsun ne onu affedebiliyorsun gibi gibi. E, ya da bu kişi ne geliyor ne gidiyor. Böyle bir şeyin içerisinde kendini hissediyor olabilirsin. Yani sanki zincirlerle bir aşk şeyine bağlanmışsın, oradan kurtulamıyorsun da ya da ilişki toksik bir, e, karmik bir enerji var biriyle aranda. Böyle hissediyor olabilirsin sevgili e, boğa burçları. Hemen bakalım arkadaşlar, yine devam edelim. Değnek ikilisi ve bak ne demiştim, ne gidebiliyorsun ne kalabiliyorsun, ne ilerliyor ne kopabiliyorsun. Böyle bir yol ayrımındasın sanki. Yani bu kişiden vazgeçmek mi, kalmak mı, gitmek mi, e, denemek mi, denememek mi, duygularımı açsam mı, açmasam mı, onu affetsem mi, etmesem mi? Böyle bir arada kaldığın bir enerji gibi. Ya da işte bu kişiyle gelecek var mı? Ama pek de göremiyorum sanki. Böyle hissettiren bir şey var sanki ortada sana sevgili boğa burçları. Hemen şu destemizi de karıştıralım arkadaşlar. Şu ha. Yani şimdi sanki böyle yalnız başına bir yolculuktasın ya. Yani e, nasıl söyleyeyim, ya da yola çıkıyorsun ama o zincirler seni hep böyle bir geriye e, doğru çekiyor gibi. Mesela diyorsun ki kendime başka bir hayat çizmeliyim. Tam yola çıkıyorsun, zincirler o kadar uzun değilmiş. Hop seni geriye çekiyor gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir şey de sanki. O yüzden ondan uzaklaşmak, o kişiyi kafandan çıkarıp çıkarmamak, kendi başına bir yola çıkıp çıkmamak ya da hayatına yeni bir yön çizip çizmeme konusunda hem bir yandan evet buna inanıp ya da böyle bir düşüncen olup hem de kopamıyor ve uzak mesafeye gidemiyor olabilirsin. Mesela şöyle düşün, bu sefer onunla konuşmayacağım diyorsun. Üç gün sonra tekrar konuşuyorsun. Böyle bir enerji olabilir arkadaşlar. Bakalım.
Şöyle iyi karıştırmadan düştü de deminki. O yüzden bak ten uyumu. Çünkü bu kişiyle olan uyum, durum daha farklı. Yani bunu kolay kolay, zaten burada da bak şeytan aynı zamanda tutkudur. Materyal enerjilerdir, tensel enerjilerdir, arzusal enerjilerdir. Yani bu kişiden kopamamak gibi e, hissetmen normal. Çünkü sanki nereye gitsen o frekansı hissediyor gibisin. Nereye gitsen sanki onu kafandan çıkaramıyor gibisin sevgili boğa burçları. Bu uyumu sanki başka kimseyle yakalayamayacak gibi kendini hissediyor olabilirsin. Evet, bakalım. Büyük Arkana Sihirbaz, Kupa ikilisi. Ya bu kişi adeta seni büyülemiş gibi ya. Ama bu kişi de senden büyülenmiş, biliyor musun? Yani sanki arada iki sayısı önemli. İki tane ikimiz var. İki tane büyük arkanımız yan yana. Sanki şöyle bir enerji var arkadaşlar. Bu kişi senden çok fazlasıyla etkilenmiş. Adeta sen, senin tarafından büyülenmiş gibi. Bu derin ruh eşi bağlantısını, aslında ten uyumu sende var ya, o da bu bağlantıyı hani kimseyle kolay kolay yakalayamayacakmış gibi hisseden bir durumda. Bunu belli etmek konusunda, göstermek konusunda biraz şey yapıyor olabilir. İllüzyon yaratmaya çalışıyor olabilir ama bakacağız tabii ki. Ama şu anda ilk gördüğüm senden müthiş derecede etkilendiği bu kişinin, dediğim gibi özellikle bu ruh eşi bağlantısını, yani aslında sen ondan kopamıyorsun ya, bak şeytanın çaprazında kupa ikilisi var. Aslında o da senden kopamıyor gibi arkadaşlar. Böyle bir dinamik var biriyle aranda. Evet, şöyle. Şimdi bu kişi sorumlulukları var bu ilişkiyle ilgili yerine getirmesi gereken. Bir bakalım, o sorumlulukları tam yerine getirmediğini düşünüyor olabilirsin. Evet, üzüntü. Yani bu kişi sana, bu duygulara, bu ilişkilere karşı sorumluluklarını beklentilerin e, kadar en azından karşılamıyor olabilir. Hatta burada bunu karşılayamamasının sebeplerinden bir tanesi onun da elinde olmayan sebepler olabilir arkadaşlar. Yani gerçekten hayatında başka bir takım sorumluluklar vardır ve bu sorumluluklar yüzünden evet yine sana gelemiyordur. E, bu sorumluluklara rağmen sana tamam gelemiyor ama bir yandan seni kafasından da çıkaramıyor. Yani aslında bu durumdan kendi de üzgün olabilir. Ama gün sonunda baktığımız zaman o ne üzülürse üzülsün ki üzgün gözüküyor. Ama sonuçta diyorum ya, gün sonunda onun sorumluluklarını sana karşı yerine getirmemesi tabii ki seni daha çok üzüyor gibi bir durum var. Bu kişi sana örnek veriyorum.
Ee, senden hoşlanıyor ama kendini bir ilişkiye hazır hissetmiyor. Sana aşık ama hayat, yasak aşk var, hayatında başkası var. Ki hep söylerim, eğer böyle biri varsa bunu bileceğinizi düşünüyorum. Ya da ailesini karşısına alamıyor gibi bir durum olabilir. Ama genel itibariyle arkadaşlar sorumluluk almak ve bunları yerine getirebilmek konusunda hep böyle bir tarafı eksik kalıyor olabilir. Yani bakıyordur, çıkma teklif etmiyordur. Geçmişi olanlar için ilişkiyi belki de hep sen kurtarmaya çalışmışsındır. Bu kişi üstüne düşen sorumlulukları yerine getirmemiştir. Biraz burada eksik bir tarafı var gibi gözüküyor. Ama duygular da çok yoğun bir şekilde var sevgili arkadaşlar. Kupa sekizlisi. Wow. Yani bu kişi senden istemediği halde uzak kalıyor ya. Ya gerçekten dediğim gibi bakın genel itibariyle bir aşkı nasıl yaşayacağını bilemeyip ya ben bu sorumlulukların altından kalkabilir miyim moduyla senden uzak durmaya çalışıyor olabilir, onu bunaltıyor olabilir, korkutuyor olabilir. Ama kimileri bakın gerçekten de ya bir aile, ya bir partner, ya bir parasızlık, bir şey yüzünden belli sorumluluklar, e, ne bileyim borçlar, yükümlülükler, bunlar yüzünden gerçekten uzak durmak zorunda kalıyor olabilir ve sanki böyle bir seni bir şekilde böyle bir kafasından böyle bir çıkarmaya çalışıyor gibi. Üzülerek de olsa, yani kendi de bundan hoşlanmıyor olsa bile sanki senden uzak durmaya çalışıyor. Seni bir şekilde kafasından çıkarmaya çalışıyor arkadaşlar. Kendini tehdit altında hissediyor çünkü. Yani mesela şöyle düşün, kiminizin diyaloğu vardır, ona bir blöf yaptığınızı düşünenler olabilir. Bak bu sorumlulukları al, aksi takdirde ben giderim. Mesela aranızda böyle bir konuşma geçmiş olabilir. Özellikle bir şekilde geçmişi olanlar e, yani sana yaklaşmayı kendini bir tehdit altında görüyor olabilir. E, çünkü seni çok kırmıştır, dökmüştür. E, şimdi nasıl yüzleşecektir? Ya da ona bir takım şeyler dayatacağını düşünüyor olabilir. Kendini tehdit altında hissediyor olabilir. Tamam mı? Ya da ama işte aile, ailesi tehdit ediyor olabilir. Tırnak içerisinde. Ya da bir yasak aşk varsa gerçekten belki oradaki kişi gitme, bir yere gidemezsin diyordur. Ortada bir tehdit duygusu var bu kişinin. Ve sanki ya bir de sana yaklaşmayı yani gün sonunda aslında bir tehdit olarak görüyor. Ve istemese bile bak çok büyük aslında bir melankoli, bir özlem ve bir depresyon var burada arkadaşlar. Sanki senden uzak durmaya çalışıyor gibi. Kimileri Hatta bunu senin üzerinde bir şey olarak kullanmaya çalışıyor olabilir. Yani e, bak ben gidiyorum bana fazla baskı yaparsan diye belki de senin de kendini e, tedirgin hissetmene sebep olacak bir şey vermiş olabilir sana. Yani anlatabildim mi? Hep sen aman gitme de ne olursa olsun her istediğini yaparım modunda yaklaşmış da olabilirsin. Özellikle geçmişiniz varsa. Ve e, şimdi bu kişi bakalım bu sefer de işe yarayacak mı? Bu taktiği de uygulamaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ama ben gün sonunda özellikle ağırlıklı enerjinin kendisini bir şekilde tehdit altında hissettiğini düşünüyorum. Özellikle tehdit artı finansal sıkıntılar olabilmekle birlikte kimisi için bu tehditler tamamen gerçek anlamda sadece finansal konularla ilgili de olabilir. Yani işte kimisi için dediğim gibi mesela e, geçmişiniz varsa senin karşına bir daha çıkmaya cesaret edemiyordur. Çünkü bir şekilde onu istemediğini düşünüyorsun, düşünüyordur ve tersleneceğini düşünüyordur. Bir de üstüne üstlük finansal sıkıntıları vardır. Ama kimileri de gerçekten sadece ortada finansal sıkıntıları tehdit olarak görüyordur ve istemese bile bu sebeple senden uzak durması gerektiğini düşünüyor olabilir. Yani bir yandan da senden aslında uzak durmak istemezken bir yandan da aslında finansal sıkıntıları olan biri var arkadaşlar. Ya da bugünlerde buna fazla kafa yoran. Valla sana bakınca bak kupa beşlisinin çaprazında kupa dörtlüsü istemsiz, isteksiz olduğunu düşünüyor. Hevessiz olduğunu düşünüyor. Ne bileyim işte geçmişiniz varsa bir daha sana mı inanacağım? Bir daha seninle mi deneyeceğim? Tavrında olduğunuzu düşünüyor. E, kimileri onu beğenmediğinizi düşünüyor. Zaten gelse bile onu bir şekilde bir sebebinden dolayı kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Biraz böyle ben atıyorum sana bir kupa uzatsa da hani zaten onu görmeyeceksin. Hani zaten yapacak bir şey yok. Gözüyle bakıyor olabilir arkadaşlar. Evet, yani burada aşkta bir dengesizlik görüyor olabilir arkadaşlar. Yani sen onu istemiyorsun. Mesela sana bir atıyorum geçmiş olanlar bu saatten sonra bir özürle gelse de bak uzatıyor burada. Görüyor musun? Senin tarafından kabul edilmeyeceğini düşünüyor. Ya da gelip sana bir çıkma teklif etse onu istemeyeceğini düşünüyor. Ya da onu olduğu gibi şartlarıyla olan şartlarla kabul etmeyeceğini düşünüyor sanki. O da o yüzden işte gelmek, açılmak, hediye vermek, bir şey söylemek, özür dilemek neyi ifade ediyorsa bu tılsım altılısı onu vermenin, onu yapmanın manasız olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Bağlılık. Yani burada hayat, sizin hayatınızda biri olduğunu düşünüyor olabilir ya da sizin de yıkamadığınız e, ilişkiler olduğunu düşünüyor olabilir. Belki siz de ailenizi yıkamıyorsunuz. Belki sizin de hayatınızda biri var. Belki e, sizi de bağlayan bir şeyler var bir yandan da. E, böyle bir e, şeyde de olabilir, sizinle ilgili bir gözlemde de olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle yani hani bak görüyor musun? Kendini ona bağlamak konusunda bağlamak yerine sonuç itibariyle ki seni bağlayan başka bir şey olsun olmasın şu an için biraz böyle bir yalnızlığı tercih ettiğini, ona bağlanmak gibi bir niyetinin olmadığını ya da mesela şöyle düşünün, e, onu sevip sevmemenizle ilgili değil ama mesela ona güvenmediğiniz için ben sana inanmıyorum ki hı, kollarımı kavuşturdum oturuyorum. Hani böyle bir modda olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bakalım. Büyük Arkana Yıldız, Büyük Arkana Azize. Bir kere aranızdaki bağ çok kuvvetli bu ve bu önümüzdeki günlerde daha da kuvvetlenecek gibi. Özellikle sezgisel, özellikle ruhsal anlamda o bağ çok daha derinleşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, şimdi bu kişi, bak sen bu kişinin dualarını ve dileklerini süsleyeceksin, tamam mı? Yıldız kartıyla beraber. Zaten dedim ya, hani bu ruhani bağı çok kuvvetli bir şekilde hissediyor olacak karşındaki kişi. Fakat burada sana gelmek konusunda kafasında deli sorular, bir kararsızlık, bir içsel bilgeliğiyle hareket etmek istemek. Ondan sonra çünkü kendi işin içinden gerçekten çıkamıyor. Düşünerek hareket etmesi gerektiğine inanmak. Evet, duygusal anlamda seni istemek ama bu ilişkiyle ilgili ne yapması gerektiği konusunda bir kararsız süreçten geçebilir gibi gözüküyor bu kişi. Kafasındaki sorulara cevap bulması biraz zaman alabilir arkadaşlar. Burada mesela şöyle düşünün. Ee, senden kaçıp uzak durmaya çalışıp e, aynı bu görüntüyü, bu politik görüntüyü, işte duygularını açmayan, pişmanlığını dile getirmeyen, özlüyormuş gibi bunu belli etmeyen, belki senin üstüne bir taktik uygulamaya çalışan bu davranışımı sürdürecek. Yoksa o politikacı o maskesini indirip tabiri caizse seninle bütün gerçek duygularını paylaşacak mı?
Ya da işte atıyorum söz verecek mi? İşte verdiği sözü ne kadar tutabilir? Sana ne kadar büyük sözler verebilir? yüzde yüz her şeyiyle kendini sana açacak mı? Yoksa politik mi davranacak? İşte anlatabildim mi? Yoksa örnek veriyorum bakışıyorsunuz ve hala seni sadece bakışmayla oyalayacak mı? Yoksa gerçekten bir adım mı atacak? Bu konuda bu kararsızlık süreci biraz devam edecek gibi sevgili boğa burçları. O yüzden bu kişinin konuşması ya da beklediğim bir hareketle gelmesi bir tık daha zaman alabilir sevgili boğalar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.